Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere K S Store'un teraryum ürünlerini inceleyeceğiz. Süreç çok hızlı gelişti ve biraz da yavaş gelişti aslında. Yaklaşık iki üç aydır bu ürünleri size göstermek istiyorum ama bir yandan da iyi oldu. iki üç aylık süreçte de bizim ekipten arkadaşlarımızla birlikte de yeni ürünler ekleyelim, şunu yapalım, bunu yapalım deyip toplu bir, e, sizlere sunuş yapmış olacağız. E, aslında bütün olay bizim Bade'yi ilk sahiplendiğimiz zaman bir yuva, bir mağara edinmek istememizde oldu. Ve fiyatlarına baktığımda çok makul fiyatlar olmadı. üç yüz liralar, beş yüz liralar artıp gidiyordu böyle. Bilindik markaların ürünleriydi bunlar. Ya dedim arkadaşlar o zaman biz üç D printer'dan ürünler üretelim. Kendi hayvanım olan Bade, fare için, faremiz için bazı denemeler yaptım ve güzel de oldu. Hoşumuza da gitti. üç D printer'dan yapacağımız için filament renkleri seçmeye karar verdik. Şu renk olsun, bu renk olsun, kaya renginde olsun, işte taş renginde olsun falan filan derken onlar da tamamlandı ve bugün sizlerle yaklaşık bir altı yedi tane ürün incelemiş olacağız. Ve bütün ürünleri aşağıdaki Shopier linkimizden, K S Store Shopier linkinden edinebileceksiniz. Ekrana bazen böyle Bade'den görüntüler gelecek. Bade'de kullandığım şekilde ürünleri tanıtırken diyerek başlıyorum çok da uzatmadan arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir teraryumumuz var burada. Saklama kabından yapılan ve buradaki amacımız neydi biliyorsunuz. Uygun fiyatlı ürünler üretmeye çalışalım dedik teraryum ürünü olarak. Mağarasıdır, beslenme alanlarıdır, beslenme kaplarıdır daha doğrusu. Burada da bir saklama kabından teraryum yapıyormuş gibi beraber hemen craftlayacağız. Hızlı hızlı ilerleti-, ilerleyeceğiz birlikte. En önemli unsur neydi? Mağara, bir yuva aslına bakarsanız. Biz de dedik ki en azından bir tane bir yuva koyalım ilk başta teraryum ekipmanlarımıza ve mağara yuvamız bu şekilde ortaya çıktı. Görebileceğiniz üzere bir faremiz var mesela, bir kemirgeniniz var, bir gekonuz var, herhangi bir hayvanınız var teraryumda bakabileceğiniz, onun için kullanabileceğiniz bir mağara burada tasarlamış olduk. Bunun iki farklı modeli olacak. Bunun yüksekliği sekiz santim, bir de altı santimlik biraz daha alçak, yüksekliği azaltılmış versiyonu olacak. O da yer sürüngenlerimiz için, yani gekolarımız biraz da basık alanlarda yaşamayı seviyor. E, kendi karanlık köşelerini bulmak istiyorlar. O bakımdan iki tane modelimiz olacak. Uzunluğumuz on yedi santim gayet yeterli. Genişliğimiz yanlış hatırlamıyorsam on iki santim olması lazım ve buradaki yüksekliğimiz de sekiz santim. Bir de hemen yanında, e, henüz basmadık onu. Sadece tasarımda bitirdik, modelinde bitirdik. altı santimlik yüksekliğinde daha basık olan bir alternatifi daha olacak. E, bütün dediğim gibi ürünlere aşağıdaki Shopier linkinden ulaşabilirsiniz. Mağara yuvamızla başlayalım o zaman. Teraryumumuza ekliyoruz.
Teraryumun en önemli unsuru yuva dedim. Evet, bu doğru. Arada böyle kesit olarak ya da fotoğraf olarak Bader'in bunda ne kadar keyif aldığını göstereceğim. Bir karanlık alan, bir dinlenme noktası oluşturuyoruz hayvanlarımız için. İkinci en önemli unsur da besleme kaplarımız, yem kaplarımız olacaktır. Yem ve su kabı veya işte sürüngenlerimiz için bir fat tail gecko'nuz varsa örneğin un kurdu verebileceğiniz, böcek verebileceğiniz veya oradaki bir su kabı en önemli ikinci unsurumuz olacaktır. Bu noktada da iki farklı model üzerinde ilerleme yaptık. Öncelikle bir köşe yemliğimiz var. Şu şekilde gösterebileceğim üzere. Köşe yemliğimizin iki farklı boyutu sizlerle birlikte olacak. Mağazamızda small boyumuz ve medium boyumuz olmak üzere iki farklı boyutumuz olacak. Bu noktada toplu yaşayan sürüngenleriniz olabilir veya büyük bir alanınız vardır. Buradaki boyutlandırmalarda small, medium, birazdan su kaplarında da göreceksiniz. Ben olarak, ben onlara su kabı diyorum. İsterseniz bunları yem ve su kabı olarak kullanırsınız. Bir tane daha tasarımımız var. İsterseniz onları yem kabı ve su kabı olarak kullanabilirsiniz veya ikisini beraber kullanabilirsiniz. Bu setup'ta göstereceğim birazdan sizlere. Boyutlarımızdaki en önemli husus alanda yaşayan canlı boyutu ve miktarı, yani sayısı iki tane fat tail gecko'nuz varsa büyük olanı tercih etmeniz uygun olacaktır. Ayrıca teraryumunuzun büyüklüğü, genişliği, ne kadar geniş alanınız varsa o kadar büyüğünde tercih edebilirsiniz. Daha fazla canlı yem alacaktır. Örneğin burada alanımız küçük olduğu için küçük boy köşe yemliğimizi kullanmamız daha uygun olacaktır. Bu da böyle güzel bir katmanlı bir tasarım oldu. Ayrıca kase formunda tasarladığımız için içinden un kurtları kaçamıyor. Kalsiyuma bulanmış bir un kurdu topluluğu düşünün burada. Buradan kaçamıyorlar. Tartara'da denedim, böyle biraz çırpınıyor. Kaçamıyor, kaçamıyor. Bir hamle yapıyor ve çıkıyor. Ancak sıkıntı olmayacaktır. Canlı yemlerinizi buraya atacaksınız ve gekonuz zaten onu fark edip veya başka bir hayvanınız bunu hemen yiyecektir. Veya kemirgeninizde de kullanabilirsiniz. Aynı benim Bade'de kullandığım gibi faremde ben bunun medium'unu tercih ediyorum ve kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Hiçbir sıkıntısı da yok. Ondan da bahsedeyim. Bunu suluk olarak da kullanabilirsiniz bu arada. Kullandığımız malzeme plastik ve doğal bir plastik kullanıyoruz filament olarak. O yüzden korkmanıza gerek yok. Salınım yapmayan bir plastik ve doğal bir plastik olduğu için rahatlıkla su kabı olarak da kullanabiliyorsunuz bu yemliklerimizi ve su kabımız olarak kullandığımız köşe yemliğimizi. Bunu da hemen köşeye bırakıyorum. Ayrıca köşe yemlik yapmamızın sebebi de alandan tasarruf etmekti. Köşeye sabitlediğinizde diğer alanlara daha fazla ürün koyabiliyordunuz. Geçiyorum. Bir de dedik ki bir su kabı tasarlayalım. Gerçekten su kabı gibi su kabı tasarlayalım ve piyasadaki alternatiflerine bir örnek olsun, bir seçenek olsun bizim ürünümüzde. Bu noktada da kaya tasarımıyla, taş tasarımıyla su kaplarımız oluştu. Burada small ve large olarak iki boyumuz var. Medium olarak tasarlamadık. Büyük hazne alsın istedik. Günübirlik temizlikler genelde iyi oluyor su kaplarında. Dediğim gibi köşe yemliği de su kabı olarak kullanabilirsiniz pek tabii ama bunu bir su kabı olarak tasarladık. Biraz daha yayvan bir kase formu verdik ve small ve large olarak iki farklı boyutumuz var. Çok derin yapmak istemedik. Günübirlik suyun değişmesi her zaman iyidir. Ayrıca içine giren yavru hayvanlarınızın boğulma riskini de göze almak istemedik ve çok derin yapmadık. Bu noktada sağdaki yani small'da bir buçuk santim bir derinliğimiz varken solda da iki buçuk santim bir derinliğimiz var. Bunlar da su kabı olarak düşündüğümüz, tabii yem kabı olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin büyük bir teraryumunuz var ve large'ı almak isteyebilirsiniz. Yeşillik yiyen bir iguananız var örneğin. Bunu tık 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 oraya işte sebzelerini doğrayıp içine koyduğunuzda iguananıza büyük bir beslenme alanı da, beslenme kabı da, yem kabı da olabilir bu. Biz bunu su kabı olarak düşünmüştük. İstediğinizde istediğiniz şekilde kombinleyebilirsiniz bu noktada. Alanımız küçük olduğu için, teraryum boyutumuz bu kurulumda küçük olduğu için buna da küçük su kabımızdan bırakıyorum. Şimdi geldik arkadaşlar, bunlar elzem noktalarda. Neydi bu? Yuva ve yem ve su kabı. Bundan sonrası dekoratif ürünler düşünmekte biraz geçti. Yani biz bunu hem badede, ben işte farem için mesela oynayabileceği nasıl bir şey yapabiliriz gibi düşünüyordum. Bir de doğal gözükmesini istiyordum. İki tane unsurum vardı burada. Bu noktada dedim ki bir kütük tasarlayalım. Kütüğümüz olsun ve bu kütüğümüzde de delikler olsun. Ve bu noktada da delikli kütük modelimiz, dekoratif e, ürünümüz ortaya çıktı diye, ekipmanımız ortaya çıktı diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi bazı deliklerin bulunduğu bir kütük tasarımımız var. Burada hayvanlarımız buradan girip çıkabilir. Farklı eğlenme, eğlenmeler yapabilir. Sürüngenlerimiz özelinde konuşuyorum, kemirgenlerimiz özelinde konuşuyorum. Ayrıca eklem bacaklarınızda bunu yuva olarak da kullanabilirsiniz. Biraz gömersiniz örneğin ve bir kısmını toprağın altında bıraktıktan sonra içlerine girebileceği bir alan yapabilirsiniz. Mumunuza dik koyup bunu gerçek bir kütükmüş, delikli bir kütükmüş gibi kullanabilirsiniz. Bu kurulumda bizim kullanımımız yatayda bunu dekoratif olarak kullanmak ve yatay formda buraya yerleştirmek. Bu dekoratif bir ürün, gayet güzel, sağlam. Dediğim gibi biraz önce de doğal bir plastikten üretiyoruz. Sudan etkilenmeyen bir plastik, gayet güzel kullanabileceğiniz ve benim hoşuma gidiyor. Bu noktada hani dokusunu da mesela ağaç dokusu olarak tasarladık. Gördüğünüz gibi hemen şuradan bir zoom yapayım. Bir ağaç dokumuz var burada. Bunların üstüne isterseniz Hindistan cevizi torfunun tozunu biraz silikonla işleyebilirsiniz ve daha da doğal gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bu noktada bir işlem yapmıyoruz şu anlık. Ancak boyalı olarak da birazdan göstereceğimiz çok güzel bir background'ımız var tasarladığımız. Onlarda bir boya uygulaması yapıyoruz. Opsiyon olarak aşağıya yorumlara yazarsanız abi bu delikli kütüğün boyalı opsiyonunu da sunabilir misiniz Shopier'da derseniz gönül rahatlığıyla onu da sunabiliriz sizler için. Bunu da buraya bırakıyorum. Geldik son çok beğenerek kullanacağınızı düşündüğüm ve piyasada göremediğim, en azından doğal olmayan, plastikten yapılmış ve güzel tasarlanmış ve uygun fiyatta tasarlanmış bir parçaya geliyorum. Şimdi backgroundlar arkadaşlar, arka planlarımız. Bu noktada beni heyecanlandırıyor baktığınız zaman bu backgroundlar. İki boy modelimiz var şu anlık. Bunları özel olarak sizin teraryumunuza özel olarak da boyutlandırıp üç D printer'dan basıp sizlere gönderebiliyoruz.
Bu noktada Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Bana bunun büyüğü lazım diyebilirsiniz. Başlamadan önce bunu söyleyeyim. İki boyumuz var. İkisini de boyalı ve boyasız olarak sipariş verebileceksiniz. Burada small ve medium olmak üzere iki boy ve boyalı ve boyasız opsiyonları olacak. Yani medium'un da boyalı ve boyasızı, small'un da boyalı ve boyasızı olacak. Burada boyadığım background, arka planın da gayet güzel bir dokusu olduğunu söyleyebilirim. Ağaç görüntüsünden hiçbir şey kaybetmemiş. Güzel bir mat vernikle de bitirişini yaptığımız bir background oldu bu. Bu bunların ölçüleri zaten aşağıdaki Shopier linkinde görebileceğiniz, mağazamızda bulabileceğiniz detaylar kısmında yazıyor. Boyutlarına bakıp teraryumunuza uygun olanı satın alabilirsiniz. Örneğin bir teraryumunuz var, daha mini bir teraryumunuz var. Tek başına medium alabilirsiniz. Biraz daha büyük bir teraryumunuz varsa iki tane, üç tane medium'u yan yana koyabilirsiniz. Veya bunlardan iki tane, üç tanesini yan yana alıp birlikte kullanıp bunu bir yuva olarak da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Boyasız opsiyonu neden var diye soruyor olabilirsiniz. Dediğim gibi biraz önce de delikli kütükte de bahsettiğim gibi coco peat, yani Hindistan cevizi torfunun tozunu, bunu kaplamak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Boyalı olarak alıp boyalı olarak kullanmak isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Bu noktada özgürsünüz. Ben bu hobinin hazır bir şey alayım, teraryumuma koyayım kısmından ziyade kendi dokunuşlarımla özelleştirdiğim kısmını da çok seviyorum ve sizlerin de sizlerin de bu şekilde ilerlemek istiyor olabileceğinizi düşünüyorum. Bu noktada özelleştirebileceğiniz, hiç son bitirişi yapılmamış, yani boyası veya işte kaplaması yapılmamış bir opsiyonun da olması sizin için iyi olacak diye düşündüm ve böyle bir opsiyonla koymak istedim. Boyalı istediğiniz takdirde de boyayıp göndermiş olacağız. Bunu da örneğin şöyle koyayım. Bu da böyle güzel bir detay gibi kullanabiliyoruz bunu da. Delikli kütüğümüzle boyayabiliyoruz. Coco peat'le bunu mesela mağarayı kaplayabilirsiniz. Şu anlık e, kullandığımız renk çöl renkleri gibi düşünebilirsiniz. Güzel gözüküyor bence. Doğallığı ve sadeliği yansıtıyor mu? Bence yansıtıyor. Renk opsiyonlarını ilerleyen süreçte sizlerle birlikte belki yorumlardan, belki özel istekle değiştirebiliriz. Kaya renklerini kullanabiliriz. Taş renkleri kullanabiliriz. Biraz daha grimsi renkler kullanabiliriz. Ama şimdilik bu ürünleri sizler için tasarlamış olduk arkadaşlar. Özellikle backgroundlarımızı, arka planlarımızı çok seviyorum. Bu detayları, girinti çıkıntıları olabildiğince doğal tutmaya çalıştık. Boyutlandırmada sanki doğadan aldığınız bir kütük kabuğu gibi duruyor. E, mağaramız gayet güzel. Faremizin, badenin yani kullandığı anları böyle aralara kesit olarak koyacağım sizler için. Su kaplarımız gayet güzel. Yem kaplarımız gayet güzel. Tüm ürünlerimiz gerçekten bir akılla, bir düşünmeyle tasarlandı. Onda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Son olarak bir şey, bir ufak e, yenilik koyacağım. Bir yenilik sunmak istiyorum sizlere. Cımbız. on beş santimlik cımbız istediğinizi söylemiştiniz. Yorumlarda gördüm. Instagram D M'den bana yazan arkadaşlarımız oldu. Hali hazırda store'da yirmi beş santimlik bir cımbızımız var. Ama on beş santimlik daha ufak işler için bir opsiyon istiyordunuz. Onu da şu şekilde tasarlamış olduk. Daha ince işleriniz için kullanabileceğiniz bir cımbız oldu. Gayet güzel bu da. Biraz zoom atayım, daha detaylarını göstereyim hatta size.
Tutma alanındaki hassaslığı görüyorsunuz. Yine ucundaki böyle tırtıklı hassaslığı da görüyorsunuz. İki tarafta da kullanabileceğiniz güzellikte bir cımbız oldu. Bunlarda da böyle bir gri, silver rengine geçtik. O da böyle güzel gözüküyor. Sağlam hissi veriyor. Gerçekten sağlamlar. Yani kırılmıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Tutuşunuzda da gayet rahat tutuş sağlıyor. İnce hassas işleriniz için de artık on beş santimlik mini bir cımbızımızda K S Store'da bulabileceksiniz. Tüm bu ürünleri açıklamalar kısmında bulunan K S Store Shopier linkinden ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Unutmadan söyleyeyim, bazı arkadaşlarımız bilmiyor olabiliyor. Her videomuzu izleyemeyebiliyorsunuz. Karınca Sanatı Discord'a katıldığınız takdirde K S Store için bir destek ekibimiz var. Ekranında koymaya çalışacağım şimdi. Oradan istediğiniz soruyu hem almadan önce hem aldıktan sonra sorabiliyorsunuz. Bazı yönlendirmelerle sizi de destekliyoruz orada. Ben ve sekiz on tane arkadaşım durmadan anında neredeyse gelen mesajlarınızı cevaplamaya ve sizlere çözüm üretmeye çalışıyoruz. Kırık ürün gelebilir, eksik ürün gelebilir, eksik ürün gelebilir, gönderdiğimiz canlıda bir sıkıntı çıkabilir. Bunların hepsinin çözümü destekle çözülüyor genelde. Bu şekilde arkadaşlar, umarım video sizler için faydalı olmuştur. Ürünlerin kullanımını bir ufak teraryum kurulumuyla sizlere göstermek istedim. Yeni ürünleri de böyle bir video ile sizlere sunmak istedim. Şöyle bir yeşilliğimizi de koyalım ve ufaktan kapanışa geçelim arkadaşlar. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Ufak bir detay videosu çekerim. Belki badeyi biraz mıncıklarım videonun sonunda. Bitti arkadaşlar. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.